Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üç karşılaşmanın analizini yaptım. Yeni yıla umarım kazançla başlarız. Zaman kaybetmeden hemen tercihlere geçeyim. Her zaman yaptığım gibi ilk önce garanti gördüğüm tercihlerini, ardından da daha riskli tercihlerini size aktaracağım arkadaşlar. Tercihlere geçmeden önce beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayanlar da abone, abone olursa sevinirim arkadaşlar. Dedikten sonra başlayalım. İlk karşılaşma Leicester City Huddersfield karşılaşması. Benim buradaki garanti gördüğüm tercihim ev sahibi bir buçuk üst şeklinde olacaktır. İkinci karşılaşma Swansea West Bromwich. Benim buradaki garanti gördüğüm tercihim toplam bir buçuk üst şeklinde olacaktır. Son karşılaşma Liverpool Newcastle United. Benim buradaki garanti gördüğüm tercihim ev bir buçuk üst şeklinde olacaktır. Şimdi daha riskli, bir tık daha yüksek oranlı tercihlere geçelim. İlk karşılaşmadan başlayalım. Leicester City Huddersfield karşılaşması. Benim buradaki tercihim ilk yarı bir, maç sonu bir şeklinde olacaktır. İkinci karşılaşma Swansea City West Bromwich. Benim buradaki bir tık daha yüksek oranlı tercihim ise karşılıklı gol olur şeklinde olacaktır. Son karşılaşma Liverpool Newcastle. Benim buradaki yüksek oranlı tercihim ise ilk yarı bir, maç sonu bir şeklinde olacaktır arkadaşlar. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayanlar da abone olursa tekrardan dediğim gibi sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.